Elhamdülillah, elhamdülillah. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihi'l kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Len tenalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun ve ma tunfiqu min şeyin fe innallaha bihi alim. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Vallahu fi avnil abdi ma kânel abdu fi avni ahihi. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Cumamız mübarek olsun aziz müminler. Ramazan-ı Şerif'in son 10 gününün içerisindeyiz. Bu günler itikaf günleridir. Hazreti Ayşe validemiz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Ramazan'ın son 10 gününde itikafa girdiğini, Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son 10 gününde aramamız gerektiğini bizlere haber vermiştir. İtikaf Ramazan ayının sünnetlerinden birisidir. Ramazan'ın son günlerini ibadet ve tefekkürle, tövbe ve istiğfarla, hamd ve şükürle, dua ve zikirle geçirme fırsatını bizlere vermektedir. Aziz müminler, <clears throat> bir defasında sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin amcası Hazreti Abbas'ın oğlu Abdullah Mescid-i Nebevi'de itikafa girmişti. O günlerde bir adamın üzgün bir şekilde mescide girdiğini gördü. Hazreti Abdullah o adamın <clears throat> borcunu ödeyemediğinden dolayı mahzun olduğunu öğrenince Senin için borcunu ödeyemediğin kişiyle konuşayım diyerek mescitten çıktı. O adam, ey Abdullah, itikafta olduğunu unuttun mu dedi. Bunun üzerine Abdullah radıyallahu anh Efendimiz, ben Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den kim bir Müslümanın ihtiyacını gidermeye çalışırsa bu onun için 10 senelik itikaftan daha hayırlıdır dediğini işittim cevabını verdi. Kıymetli Müslümanlar, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere öğrettiği değerlerin başında yardımlaşma bilinci gelmektedir. Bu bilincin canlı tutulmasında en önemli ilke ise infaktır. İnfak, Allah'ın rızasını kazanma arzusuyla onun bahşettiği maddi ve manevi imkanları paylaşmaktır. İyiliğin yeryüzünde yayılması, kötülüklerin ortadan kalkması için çaba göstermektir. Birbirimizin yaşama sevinci ve umudu olmak, sevinçlerimizi paylaşarak çoğaltmaktır. Kıymetli Müslümanlar, iyiliğe ulaşmanın yolu infaktan geçmektedir. Yüce Rabbimiz sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda infak etmedikçe iyiliğe asla ulaşamazsınız. Her ne infak ederseniz Allah onu bilir buyurarak bu hususa dikkatlerimizi çekmektedir. Kadın, erkek, küçük, büyük, zengin, fakir, her Müslümanın yapabileceği bir infak çeşidi, hayır çeşidi mutlaka vardır. Dolayısıyla zekat ve sadakalarımızı ihtiyaç sahibi kardeşlerimizle paylaşmak infak olduğu gibi eşimize sevgimizi, çocuklarımıza merhametimizi, anne ve babamıza güler yüzümüzü göstermek de bir infaktır. İnfak bazen akrabalarımıza ve komşularımıza ikramda bulunmak, yetim ve öksüzlere kol kanat germektir. Bazen de hastaneleri, Sevgi ve huzur evlerini ziyaret etmek, kardeşlerimize ilgi ve muhabbetimizi göstermektir. İnfak, kimi zaman ihtiyaç sahibinin halini, hatırını sormak, borçlu olanların borcunu ödemektir. Kimi zaman da evlenemeyen gençlerin yuva kurmalarına yardımcı olmak, istihdam alanları oluşturarak insanların nafakalarını temin etmelerine vesile olmaktır. İnfak, başta Gazze olmak üzere mazlumlara olan desteğimizi sürdürmek, onlara bu zulmü reva gören, yaşatan Siyonist zalimlere ve destekçilerine karşı asil duruşumuzu ısrarla devam ettirmektir. Aziz müminler, <clears throat> dünyevileşme ve bireyselleşmenin dünyamızı kuşattığı, mutluluğun tüketimde arandığı, özenti ve gösterişe dayalı bir hayatın öne çıkarıldığı bir çağda yaşıyoruz. Oysa ki mal ve mülk adına bizim zannettiğimiz her şey aslında Rabbimizin bize birer emanetidir. Vakti geldiğinde bu dünyadaki süremiz bitecek, malımız, mülkümüz el değiştirecektir. Öyleyse Ramazan ayını fırsat bilerek kardeşlerimizi infakla bereketlendirelim. Birlik ve beraberliğimizi infakla güçlendirelim. Rabbimize olan <clears throat> sadakatimizi infakla pekiştirelim. İhtiyaç sahiplerine ve başta camilerimiz olmak üzere toplumsal birlikteliğimizin teminatı olan müesseselerimize yönelik yardımlarımızın bizler için sadakayı cariye ve ahiret azığı olacağını unutmayalım. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kişi kardeşine yardım ettiği sürece Allah da onun yardımcısı olur hadisi şerifini asla unutmayalım. Değerli müminler, önümüzdeki çarşamba akşamı Kadir Gecesi'ni idrak edeceğiz inşallah. Cenab-ı Hak Kadir Gecesi'nin önemini bizlere şöyle haber veriyor.
Biz Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen bilir misin? Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Melekler ve Cebrail o gecede Rablerinin izniyle her iş için iner de inerler. O gece tan yerinin ağarmasına kadar bir esenliktir. Kadir Gecesi'ni 1000 aydan daha hayırlı kılan yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim, Yüce Rabbimizi bizlere tanıtan, varoluşun ve hayatın gayesini öğreten ilahi bir kitaptır. Hak ile batılı, doğru ile yanlışı ayırt eden ilahi bir kılavuzdur. Bütün insanları hak ve hakikate davet eden ilahi bir çağrıdır. O halde Kur'an ile bağımızı daha fazla güçlendirmeye, onunla yeniden dirilmeye gayret edelim. Kur'an'ın ölçülerine ve sünnetin rehberliğine göre hayatımızı tanzim edelim. Bu vesileyle Kadir Gecemizi şimdiden tebrik ediyor. Kadir Gecemizin aziz milletimize, İslam alemine ve tüm insanlığa hayırlar, güzellikler getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Kıymetli Müslümanlar, bugün <clears throat> namazdan sonra Türkiye Diyanet Vakfımız tarafından ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmak üzere yardımlarınızı talep edeceğiz. Cenab-ı Allah yapmış olduğunuz ve yapacağınız yardımlarınızı kabul eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indallâhil İslam. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li safiyyih. Fekâle azze ve celle min kailin muhbiran ve amira. İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ.
Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Vatanımızı, milletimizi, devletimizi her türlü tehlikelerden muhafaza eyle. Allah'ım bize dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Allah'ım bizi, annemizi, babamızı ve bütün inananları bağışla. Şüphesiz sen işiten ve dualarımızı kabul edensin. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. İbadallah, İnna Allah ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Şüphesiz ki Yüce Allah adaleti, iyiliği ve akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalığı ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size böylece öğüt veriyor.